Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rasyonel sayılarda sıralamaya çalışacağız. Öncelikle 5. ve 6. sınıf konularımızı tekrar edeceğiz. Biz 5. ve 6. sınıfta paydaları eşit pozitif rasyonel sayılarda sıralama yapıyorduk arkadaşlar. Bize paydası eşit iki rasyonel sayı, iki kesir veriliyordu ve biz bu kesirleri sıralıyorduk arkadaşlar. Burada 2 bölü 4 ve 3 bölü 4 kesirlerini görüyoruz. Modelleme ile de gösterirsek 2 bölü 4 bir bütünü 4'e bölüp iki parçasını karaladığımda elde ettiğim kısımdır. 3 bölü 4 ise bir modeli 4'e bölüyorum. 3 tanesini karalıyorum arkadaşlar. Hangisi daha büyük oldu? Tabii ki de 3 bölü 4. Biz de buradan hangi sonuca varıyoruz arkadaşlar? Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Yani 3 bölü 4 kesrimiz daha büyük geliyor. Burada ise arkadaşlar 4 tane örnek görüyorsunuz. Paydası eşit, pozitif, rasyonel sayılar. Burada arkadaşlar paydalar eşitse payı büyük olan daha büyük diyorduk ve şu şekilde karşılaştırmamızı yapabiliyoruz. Alttaki örnekte 22 bölü 13, 17 bölü 13'ü görüyorum arkadaşlar. 22, 17'den büyük olduğu için işaretim şu şekilde oluyor. Unutmayın, her zaman ağzı açık taraf büyük tarafı gösteriyordu. 8 bölü 10, 5 bölü 10'da ise arkadaşlar 8 daha büyük olduğu için 8 bölü 10 kesrimiz daha büyük çıkıyor. 25 bölü 18 ve 33 bölü 18'e bakıyorum arkadaşlar. Paydalarım eşit. Payı büyük olan daha büyüktür diyorum. Burada ise arkadaşlar benim payları eşit pozitif rasyonel sayılarım var. Yani pay neydi? Kesrin üzerindeki sayı. Burada gördüğünüz gibi 1 bölü 2 ve 1 bölü 4 kesirlerim var. İkisinin de payları 1. Yani birbirine eşit. Şimdi öncelikle yine modelleme ile gösterelim. 1 bölü 2'de bir bütünün yarısını boyuyorum arkadaşlar. 1 bölü 4'te ise bu zaten çeyreği ifade ettiği için şu şekilde boyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarım çeyreğin iki katı, yarım çeyrekten büyüktür diyorsunuz ve bu şekilde işleminiz bitiyor. Karşılaştırmayı yapıyoruz. Aynı şekilde eğer ki Bu sizin aklınızda kalmıyorsa, sayılar değiştiğinde yine karıştırabiliyorsanız şunu düşünün. Burada 10 bölü 2 ve 10 bölü 5 yazdım arkadaşlar. Onu bir 2'ye bir de 5'e böldüm. Onu 2'ye bölersem sonucum 5 olur. Onu 5'e bölersem sonucum 2 olur. Hangisi büyük geldi? Küçük sayıya böldüğüm daha büyük geldi. Biz bir sayıyı küçük bir sayıya böldüğümüzde daha büyük sonuç alırız. Bu ne demek? Paydası küçükse sayı, kesir daha büyüktür. Evet arkadaşlar, yine payları eşit olan kesirlerle devam ediyorum. 8 bölü 9 ve 8 bölü 11 var. Payı küçük olan büyüktü. Bu şekilde işaretimi, eşitsizlik işaretimi yerleştiriyorum. 17 bölü 10, 17 bölü 12. Burada da yine ilk kesirim olan 17 bölü 10 kesri daha büyük. Çünkü paydası daha küçük. Buraya geldiğimde 25 bölü 19, 25 bölü 18'i görüyorum arkadaşlar. 18 daha küçük olduğu için kesir daha küçük bir sayıya bölündüğü için daha büyük çıkıyor. Burada ise 38 bölü 25, 38 bölü 15 olacak arkadaşlar bu. Burada bir yanlışlık var. Küçük sayıya böldüğüm daha büyük geliyor. Yani buradaki sayımız 15, 28 bölü 15, 38 bölü 15, 38 bölü 25'ten daha büyüktür diyoruz. Aslında arkadaşlar şimdiye kadar 5 ve 6. sınıftaki dediğim gibi konulardaydık. Artık payda eşitlemeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi burada size ne payı ne de paydalar eşit verilmiş. Bu durumlarda sizin karşılaştırmayı yapabilmeniz için kendinizin eşitlemesi gerekiyor. Şimdi ben eşitlemeye başlıyorum arkadaşlar. 8, 5 ve 20'yi kaçta eşitleyebileceğimi düşünüyorum. 8 ve 5 40'ta eşitlenir. 20 de zaten 40'ın yarısı olduğu için hemen yazıyorum. 5, 8 ve 2. Bunları yazdığım zaman arkadaşlar sonuçları ne olacak? Yani genişletilmiş halleri ne olacak? Bir de onları buluyorum. 3 kere 5, 15. 8 kere 5, 40. Genişletme ve sadeleştirme de biliyorsunuz. Pay veya paydaya yaptığım işlemi diğerine de yapıyorum. Yani sadece payda eşitleme ile, yani 8 çarpı 5 40 yazıp bırakmıyorum. 3'ü de 5 ile çarpmak zorundayım arkadaşlar. Kesrimin değerinin değişmemesi için. 2 kere 8 16, 16 bölü 40 ve 14 bölü 40. Buraya baktığımda ne görüyorum arkadaşlar?
Paydalar eşit. Payı büyük olan büyük olacağı için bu ikinci kesrim benim en büyük kesrim. En küçük kesrim ise 14 bölü 40 kesri oluyor. En küçük kesrim 14 bölü 40 geldi. Burada en büyük kesrim 16 bölü 40. Hemen gidiyorum onu buluyorum. 16 bölü 40 kesrim aslında 2 bölü 5. Demek ki 2 bölü 5 en büyükmüş. Daha sonra bu kesir geliyor. 3 bölü 8. Daha sonra ise en küçük kesrim olan o da neymiş? 7 bölü 20'yi yazıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadardı. Şimdi burada payda eşitlemem mantıklıydı ilk örnekte. Ama ikincide arkadaşlar paydalar bakın size çok kötü bir şekilde verilmiş. Yani 17, 15 ve 8 bunları eşitleyebilmeniz için çok mesela 17 ve 15 eşitlemek için buraya 15, buraya 17 yazabilirsiniz. Ama yine de 8 bunlarla eşitlenmemiş oluyor. Yani gittikçe büyüyor. Paydaları eşitlemeniz çok çok zor. Burada bu tarz durumlarda hemen paya bakıyorum. 3, 9, 1 gayet küçük sayılar. 9 3'ün katı ve 9 1'in katı. O zaman ben bunların paylarını eşitleyeyim diyorsunuz ve başlıyorsunuz. 9'a eşitleyeceğim. O zaman 3'ü 3 ile çarpıyorum ve 1'i de 9 ile çarpıyorum. Şimdi kesrin değerlerini yazıyorum arkadaşlar. 9 bölü 51, 9 bölü 15'i aynen yazıyorum. Çünkü zaten onun payı 9'du. Herhangi bir sayı ile genişletme yapmadım. Bu ise 9 bölü ne geldi arkadaşlar? 72. Şimdi payları eşit olan kesirlerde karşılaştırmayı hatırlayacağım. Paylar eşitse paydası küçük olan en büyük kesir oluyordu. Bu en büyük kesirim. Paydası büyük olan ise büyük sayıya böldüğüm için değeri en küçük geliyordu. O zaman yine ben bunu büyükten küçüğe sıralayacak olursam en büyük kesrim ikinci kesirmiş. 9 bölü 15. Daha sonra 9 bölü 51. 9 bölü 51 kaçtı arkadaşlar? 3 bölü 17. Ve arkadaşlar geriye kalan en küçük kesrim ise 9 bölü 72 yani 1 bölü 8. Evet.
Peki arkadaşlar, biz pozitifleri sıralamayı öğrendik. Negatif sayılarda ne yapacağız? Aslında biz pozitifi biliyorsak negatifi de biliyor diye düşünebiliriz kendimizi. Çünkü negatif rasyonel sayıları sıralarken öncelikle pozitif olduklarını varsayarak, yani o eksilerini artıya çevirerek bir sıralama yapacağım. Daha sonra eşitsizlik şu yönde ise buna, bu yönde ise buna, yani tersine çevireceğim arkadaşlar. Mesela eksi 5 bölü 8, eksi 3 bölü 8 ve eksi 1 bölü 8'i görüyorsunuz şu anda. Bunları önce pozitif gibi düşüneyim. 5 bölü 8, 3 bölü 8 ve 1 bölü 8 olduklarını varsayalım. En büyük paydaları eşit olan bu 3 rasyonel sayıdan en büyük olan hangisi arkadaşlar? Payı en büyük olan 5 bölü 8. O zaman şöyle yazıyorsun. 5 bölü 8 büyüktür. 3 bölü 8 büyüktür ve payı en küçük olan kesrim en küçük geldi. Şimdi ama ben peki bu kesirlerimi sıralıyordum? Hayır. Negatif kesirleri sıralıyordum. Onun için de arkadaşlar kesirlerimi şimdi negatife çeviriyorum. Yani sorunun bana verdiği şekildeki gibi. Eksi 5 bölü 8, eksi 3 bölü 8 ve eksi 1 bölü 8 yazıyorum. Bunlarda ise arkadaşlar bakın. İşaret şu yönlüydü. Artık ters çeviriyorsun. Bitti. Bu kadar. Yani pozitif gibi düşünüp daha sonra yön değiştiriyorsun. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar yine kesirlerimizi pozitif gibi düşüneceğiz. 4 bölü 9, 4 bölü 10 ve 4 bölü 11 geliyor arkadaşlar. Payı eşit, paydası birbirinden farklı kesirler görüyorsunuz. Burada arkadaşlar neydi? Paydası küçük olan küçük sayıya böldüğüm en büyük çıkıyordu. O zaman 4 bölü 9 büyüktür 4 bölü 10 büyüktür 4 bölü 11 diyorsun. Ama benden bunları değil, negatif hallerini sıralamamı istiyordu. O nedenle şunu yazıyorsun. Hemen negatife çeviriyorsun. Önüne bir eksi koyuyorsun. Zaten negatif oldu. Eksi 4 bölü 10, eksi 4 bölü 11. Şimdi ne yapacağım? Bu eşitsizliklerin yönünü değiştireceğim. Ve soru bitti. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, negatif sayıları sıralamayı gördük. Negatif ve şu anda önümüzde pay veya paydaları eşit olmayan iki tane örnek var. Bunları öncelikle pozitif gibi düşünelim. Pozitife çeviriyorum hemen. İşaretleri eksiydi. Üçünün de artı yapıyorum. 1 bölü 4, 8 bölü 9 13 bölü 36. Bakın ilk örneğimde ne var? Paydası 4, 9 ve 36. 36 fark ettiyseniz hem 4'ün hem de 9'un katı. O zaman ben burada diyorum ki payda eşitleme yöntemine gideyim. Yani paydaları 4 ve 9 ile genişleteyim. Kesirlerim artık şu hale döndü arkadaşlar. 1 kere 9 9, 9 bölü 36, 32 bölü 36 ve 13 bölü 36. Bunlardan arkadaşlar en büyük olan hangisi? Bu değil mi? En büyük. En küçük dersem paydalar eşit, payı küçük olan en küçük olacak. O zaman orijinal halleriyle yazarsam en büyük dediğim benim 8 bölü 9. 8 bölü 9 en büyük. Daha sonra 13 bölü 36. Tabi orijinal ve pozitif hallerini yazıyorum şu anda henüz. 9 bölü 36 dediğim ise en küçük kesrim olan 1 bölü 4. Şimdi arkadaşlar bunları negatife çevireceğim. Hemen çeviriyorum önlerine birer eksi yazarak. Eksi 8 bölü 9, eksi 13 bölü 36, eksi 1 bölü 4. Sorunun bana verdiği şekle çevirdim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağım peki? Eşitsizliğin yönünü değiştireceğim. Ve sonucum hazır. Bu kadar arkadaşlar. Buraya geldiğimde ise ilk işim yine kesirlerimi pozitif olarak düşünebilmek için kesirleri pozitif hale dönüştürmek. 1 bölü 18, 2 bölü 11 ve 3 bölü 7 şeklinde kesirlerimi yazıyorum. Burada arkadaşlar paydaları eşitlemem çok zor. Çünkü 18, 11 ve 7. 11 ve 7 asal sayılar zaten biliyorsunuz. 7 ve 11'i yani buraya 7'yi buraya 11'i yazsam bile 18'in katı bir payda elde edemiyorum. Bu sefer 18 ile eşitlemem için daha da büyük sayılarla çarpmam gerekecek. Yani işin içinden çıkmak biraz zor. O yüzden paylara bakıyorum hemen. Payda ne görüyorum? Pay kısmında 1, 2 ve 3 gayet küçük, eşitlemesi kolay sayılar. Bakıyorum 2 ve 3 birbirine yazarsam 6'da bunlar eşitlenir. O zaman bu kesrim 6 bölü 6 kere 8 48, elde var 4, 108 geliyor. 18 ile 6'yı çarptım arkadaşlar, 108. Burası ise 6 bölü 33. Burası ise 6 bölü 14 geldi.
Evet, şimdi bu şekliyle baktığımda payları eşit olan 3 kesir görüyorum. Bu 3 kesirden payları eşitse paydası küçük olanın en büyük olduğunu biliyorum. En büyük diye yazdım. Ve paydası büyük olanın ise en küçük olduğunu biliyorum. Bunu da yazdım. O zaman en büyük diyorum ki 6 bölü 14 yani 3 bölü 7. Devam ediyorum. 3 bölü 7 büyüktür 6 bölü 33 yani 2 bölü 11. Yine devam ettim. En küçük kesrim olan 6 bölü 108 yani 1 bölü 18 kesri. Ama benden negatifleri sıralamamı istiyordu. Hemen negatife çeviriyorum. Eksi 3 bölü 7, eksi 2 bölü 11 ve eksi 1 bölü 8 arkadaşlar. Şimdi yapmam gerekenin biliyorsunuz artık. İşaretler yön değiştirecek. Evet, hepsi bu kadar. Burada ise arkadaşlar ondalık gösterimleri sıralama yapacağız. Devirli ve devirsiz sayılar gelecek, tam sayılar gelecek. Bunlarla bir sıralama yapacağız. Şimdi arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor. Bir sayı devirsizse yani devretmiyor ise sayının sonuna 0 ekleyebilirsiniz. Sayının sonuna 0 ekledikçe sayının değeri değişmiyor. Çünkü aynı zamanda paydasına da bir 0 ekliyorsunuz. Hem payına hem paydasına 0 eklediğiniz için değer değişmez. Tamam, sayının sonuna 0 eklemekten korkmayın. Devirli sayı ise devirli sayıyı hangi sayı devrediyorsa onu tekrar ederek yazacaksınız. Şimdi burada ilk örnekte bunların üçü de devretmiyor arkadaşlar. Gayet basit bir örnek. Burada önce tamlarına bakacağız. Yani ondalık gösterimlerde tam kısma bakacağız. Tamı 4, tamı eksi 3 ve eksi 6. Yani virgülden sonraki ondalık kısımla aslında hiç ilgilenmiyorsunuz burada. Direktman tamlarına bakıyorsunuz. 4, eksi 3 ve eksi 6. Siz bunları karşılaştırıyorsunuz. 4, eksi 3 ve eksi 6. En küçük hangisi? Haliyle eksi 6. O zaman eksi 6,9'unuz en küçük olarak geliyor. Daha sonra diğer negatif sayı eksi 3,5. En büyük ise pozitif olan 4,8 ondalık sayısı gelir arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sonraki örnekte ise şunu görüyorsunuz. Eksi 2,35, eksi 3 tam, 4 bölü 7, 5,1 ve 0. Arkadaşlar Buraya baktığınızda tam kısımları yuvarlak içine alıp bir bakalım. Tamları farklıysa bunların zaten virgülden sonrası ile veya kesir ile uğraşmanıza gerek yok. Eksi 2, eksi 3, 5 ve 0 var karşınızda. En küçük hangisi dersem eksi 3. Yani eksi 3 tam 4 bölü 7 en küçük. Daha sonra diğer negatifiniz eksi 2,35. Daha sonra arkadaşlar bunlar gitti. 5 ve 0'ı karşılaştıracaksınız. 0 biliyorsunuz sayı doğrusu çizerseniz şurada, işte eksi 2 şurada, eksi 3 burada biliyorsunuz ve 5 de şuralarda. Böyle bakarsanız arkadaşlar bakın 0 bu tüm negatiflerden büyük ve tüm pozitiflerden küçük diyorduk. 0'ı ortaya yazıyorsunuz. Devam ediyorum. 5,1 pozitif sayım ise en büyük olarak karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, son sayfaya geldik. Dikkatlice dinliyoruz burada. 0,3, 0,03, 0,003 sayılarını görüyorsunuz. Burada arkadaşlar görmek zor olabilir. O yüzden ne demiştik? Sayının sonuna 0 eklemekten korkmayın demiştik. Sayıları ben tekrar yazıyorum. Şimdi burada yapmamız gereken virgülden sonraki basamak sayısını eşitlemek. Ne demiştim? Bunlar devirli sayılar değil. 0 ekliyorsun. Baktığın zaman ne görüyorsun? Üçü de zaten 0 tam. 300, 30 ve 3. O zaman en büyük hangisi? Bu değil mi? 300 olduğu için. Bu ise en küçük olarak geldi arkadaşlar. Sıralamaya geçiyorum. En büyük, büyükten küçüğe sıralıyorum. En büyük sayım 0,3. Daha sonra 0,03. Daha sonra da 0,003. Bazılarınız buralarda ezber yapmaya çalışıyor. Ezber yapmayın arkadaşlar. Soruda sayılar öyle verilir ki ezber maalesef işe yaramaz. Şimdi devam ediyorum. Burada artık devirli sayıları da görmeye başladık. Yazıyorum. 4,2, 4,2, 2'nin üzeri devrediyor. 4,24, 24 devrediyor. Şimdi arkadaşlar burada da sıfırları koyalım veya devreden sayımızı koyalım. Bu devirsiz bir sayı olduğu için 0 ekledim. Devrettiği için ne ekliyorum? 2.
Şimdi bakıyorsun 3'ü de 4 tam. Ne geldi? 20, 22 ve 24. En büyük hangisi dersem 4,24. O zaman yazıyorsun 4,24 büyüktür 4,22 yani 4,2 üzeri devirli ve en sonda da 4,2 geliyor. Buraya geldiğimde burada da yine arkadaşlar devirli sayılar görüyorsunuz. Yine yazalım. Ve negatif bunlar arkadaşlar. Eksi 8,7, eksi 8,7, 7 devrediyor. Eksi 8,75, 75 devrediyor. Burada arkadaşlar buraya 0 ekliyorum. 7 devrettiği için buraya 7 ekliyorum. Bakıyorum birbirinden farklı mı? 70, 77 ve 75 geldi. Evet, üçü birbirinden farklı. Ama ne diyeceğim burada? Negatif olduklarını da unutmayacağım. Şimdi burada şuna dikkat ediyorsun. Pozitif olsalardı en büyük hangisi olurdu? 8,77 değil mi? Direktmen bunu bu şekilde yazamazsın. Pozitif olsa en büyük olacaksa negatif olduğunda da bu sayı arkadaşlar en küçük olur. Pozitif olsaydı yani 8,70, 8,77 ve 8,75'i ben karşılaştırsaydım 8,77 ile bu sayı en büyük sayı gelirdi. Ama negatif olduğu için en küçük olacak. Daha sonra devam ediyorum. Normalde en küçük, yani pozitif olsa en küçük olacak sayı ise şimdi en büyük geliyor. Yani negatif olduğunda her zamanki gibi arkadaşlar eşitsizliğin yönünü değiştirdiğimden dolayı bu durum karşımıza çıkıyor. O zaman eksi 8,7 en büyük, sonra eksi 8,75 daha sonra ise eksi 8,7 7 devrediyor. Cevabımız bu şekilde geldi. Evet. Burada ise arkadaşlar son soru tarzımızı çözeceğim. Burada A yerine gelebilecek tam sayıları bulacağız. Burada genelde pay veya payda eşitlemesi yapıyoruz. Burada görüyorsunuz sayımız zaten A yukarıda olduğu için haliyle paydaları eşitliyorum. Bakıyorum 12 hem 4'ün hem de 6'nın arkadaşlar bir katı. O zaman 4'ü 3 ile çarpmalıyım ki 12 yapsın. 6 2 ile genişletilsin ki 12 yapsın diye düşünerekten paydalarımın altına kaçla genişleteceğimi yazıyorum. Şimdi yazdığımda ne gördüm? Eksi 3 bölü 12'den büyüktür A bölü 12. Bu da 2 bölü 12 geldi. Yani eksi 3 bölü 12 küçüktür. A bölü 12 küçüktür. 2 bölü 12 yazdım. Şimdi arkadaşlar burada paydaları artık görmezden gelebilirsin. Çünkü paydaları eşitlendi. O zaman ne diyorsun? Eksi 3'ten A büyüktür, 2'den küçüktür. O zaman A tam sayılarım şunlar olacak. Eksi 3'ten büyük ilk sayım eksi 2, daha sonra eksi 1, daha sonra 0 ve 1. Dikkat et, 2'yi yazmıyorsun, burada duruyorsun. Çünkü 2'den küçük diyor. 2'yi alamazsın. 4 tane tam sayı yazılabiliyormuş arkadaşlar A yerine. Evet. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar bir sonraki videolarda. Hoşça kalın.